Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hepiniz. Değerli takipçilerimiz ve izleyicilerimiz, haftanın ilk söyleşi eğitimine tekrardan hoş geldiniz. İyi akşamlar Mustafa Bey. Herkese bildirim giderken hocamı ben hızlı bir şekilde... Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, sesim geliyor mu acaba?
Evet, şu an geliyor hocam. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Öncelikle bu değerli vaktinizi bizlerle ayırdığınız için öncelikle şahsım adına, daha sonrasında kurumum Rfr İnstitüsü adına sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ediyorum daha doğrusu. Nasılsınız? Nasıl geçti haftanız, günleriniz?
Teşekkür ederim, İyiyim. Siz nasılsınız? Ben buraya vakit ayırdım.
Sesiniz biraz kesik kesik geliyor, anlamadım ama.
O zaman bir saniye.
Bekliyorum.
Şu anda nasıl?
Mükemmel hocam, harika.
Ben teşekkür ederim bana ve Zumba'ya vakit ayırdığınız için. Bu hafta birazcık buradayım. Bir problem yok. İyi. Umarım iyidir.
Hı hı, harika hocam. Şimdi hazır izleyicilerimiz de katılmışken isterseniz kendinizden bahsedin hocam. Biraz kendinize anlatın. Daha sonrasında benim soracağım sorular var. Konunuzla alakalı hazırladığım sorular var. Onları sizlere ileteyim. Daha sonrasında başlasın programımız.
İsmim Berna, soyadım ÖZSOY. Yaşındayım. Boğaziçi Üniversitesi öncesi aynı zamanda 4 Zumba eğitmeniyim. Farklı spor dalları ilgileniyorum aslında. Ana Zumba.
Harika hocam, mükemmel. Yavaştan başlayalım hocam. Kişi sayımız da zaten arttı. Öncelikle Zumba nedir hocam?
Şimdi Zumba nedir? Zumba deyince insanlar böyle dans mı yapıyoruz, spor mu yapıyoruz? Zumba bir dans fitness egzersizi. Şöyle aldım.
Ses gidip geliyor demişler hocam ama.
Şu an nasıl?
Şu an harika.
Zumba bir dans fitness. Yani ne tam bir dans, ne tam dünya danslarının ve Latin danslarının bir ama bunun içinde fitness fitness hareketleri var. Zumba'da biz hem dans ediyoruz, hem fitness hareketleri
Çok özür dilerim tekrardan. Sürekli aşağıdan yazıyorlar ses kısık geliyor diye. Kulaklık var mı yanınızda hocam? Bekleyebiliriz.
yanımda yok maalesef.
İsterseniz şöyle de yapabiliriz hocam. Nasıl yapabiliriz? Şu an bir tane daha bir konuşalım. Eğer ki olmazsa bir çaresine bakalım tekrardan.
Tamam, şu anda nasıl?
İlk başta güzel geliyor ama sonradan bir kesilme oluyor.
Anladım. Şu an kulaklık yok yanımda.
Şu an harika. Evet, şu an güzel. İnşallah böyle devam eder hocam.
Tamamdır.
Sizdeyiz. Zumba nedir sorusunu baştan bir daha alalım isterseniz. Çünkü tam anlaşılmadı hocam.
Tabii ki. Biraz da yavaş konuşsam sanki daha iyi olacak.
Biraz daha iyi olur hocam. Evet.
Zumba aslında herkes sadece dans olarak görüyor. Ama bir dans fitness egzersizi.
Hı hı.
Zumba'da Latin danslarıyla dünya danslarının bir mixini görüyoruz. Yani bir karışımını görüyoruz. Aynı zamanda Zumba'da fitness varyasyon dediğimiz hareketler var.
Hı hı.
Yani biz fitness hareketleri de yapıyoruz Zumba'nın içerisinde. O yüzden bu ikisinin bir karışımı diyebilirim.
Hı hı. Harika. Peki kimler Zumba yapabilir hocam?
Çok basite indirgersek aslında herkes Zumba yapabilir.
Yapabilir.
Zumba kendi içerisinde bölümlere ayrılıyor. Yani Zumbini dediğimiz bir şey var. 0-3 yaş aralığının Zumba yaptığı konsepte deniliyor. Kids Zumba, Kids Zumba Junior, normal Zumba dersimiz klasik.
Hı hı.
Aqua Zumba, Gold Zumba olmak üzere alt dalları var. Yani herkes Zumba yapabiliyor. Çok da keyifli oluyor.
Herkes yapabilir. Harika. Peki bir Zumba dersi ne kadar sürüyor hocam?
Bir Zumba dersi yaklaşık olarak 50 dakika 1 saat aralığında ilerliyor. Fakat şöyle bir durum var. Bazı dersler 20 dakika sürebiliyor, yarım saat sürebiliyor. Böyle derslere rastladım ama genel olarak klasikte 50 dakika 1 saat aralığında ilerliyor.
Harika. Peki Zumba dersleri nasıl işlenir hocam?
Şimdi bir Zumba dersi, aslında her Zumba dersi ısınmayla başlar, soğumayla biter. Genel olarak 12 şarkıdan oluşur. Bu 12 şarkıda da ısınmayla başlayıp yavaş yavaş nabız yükseltilir.
Hı hı.
Isınmadan sonra çok yüksek ritimler gelir ki nabzımız artsın. Daha sonra bir düşürülür, bir alçaltılır. Bir düşürülür, bir alçaltılır. Bunun sebebi de yağ yakımını hedeflediğimiz için.
Hı.
Soğumaya gelirken son bir kumbiya şarkısı yaparız ve soğuturuz. Kaslarımızı esnetiriz diyebilirim.
Harika. Peki hocam bir Zumba dersinde ortalama kaç kalori yakılır? En önemli sorulardan bir tanesi galiba. Şu an
Evet, en çok sorulan sorulardan biri. Bu kişiden kişiye göre değişiyor.
Evet.
Yani yaşınıza, kilonuza bağlı olarak çok değişir. Ama genel olarak bir bant aralık verecek olursam 400 ile 600 arası kalori yakılıyor bir saatte diyebilirim.
Bir saatte.
Aynen.
Gayet ciddi bir sayı hocam. Peki Zumba'nın temel adımları nelerdir hocam?
Şimdi Zumba aslında bütün dansları içeriyor ama Zumba'nın temel adımlarında biz merengue, salsa, cumbia ve reggaeton'u sayıyoruz. Eğer bu dansları daha önce duyanlar, yapanlar varsa aslında Zumba'da hiç zorlanmayacaklardır. Çünkü bu dansların hepsini içeriyor. Temel adımları bunlardır. Ama tabii bunun içerisinde step, aerobik gibi daha önceden bu sporları yapmış olanlar varsa bu dansları da içeriyor diyebilirim.
Hı. Evet, anladım. Peki neden Zumba hocam?
Neden Zumba? Çünkü Zumba çok hareketli. Yani başka sporlarla kıyaslamak gerekirse fitness, pilates gibi Zumba'da hiçbir zaman durmuyorsunuz.
Hı hı.
Her zaman hareket halindesiniz. Hem dans ediyorsunuz, enerjiniz çok yüksek olmak zorunda.
Hı hı.
Zaten bir kere Zumba yaptıktan sonra bırakabilmek çok mümkün olmuyor.
Evet, doğru hocam. Peki kaç yıldır Zumba yapıyorsunuz?
Ben 4 yıldır Zumba yapıyorum. Bir yıl boyunca efendim
İlk nasıl başladı hocam? İlk nasıl başladı?
ilk nasıl başladım? Ben hazırlıkta okurken, Kilyos kampüsündeyken bizim okulun bir Zumba antrenörü geldi. Ben de oraya gittim. Hani ilk derse bir gireyim nasıl olacak? Bir de daha önce hiçbir spor ve dans geçmişim yoktu. Ama sonra girdim ve çıkamadım gerçekten.
Hı.
İlk derste burada olmam gerekiyor gibi düşünmüştüm.
Hı, harika hocam. Peki Zumba ekstra bir sporla desteklenmeli mi hocam?
Bu kişinin hedefine göre değişir. Yani siz ciddi bir kilo verme istiyorsanız belki yanına farklı sporlar koyabilirsiniz ya da kaslanmaksa amacınız belki yanına bir şeyler koyabilirsiniz. Ben daha önce Zumba ile fitness yapmıştım aynı zamanda birlikte.
Hı hı.
Zumba ile pilates yapıyorum zaman zaman. Mat pilatesiyle destekliyorum. Ama amacınıza göre değişir. Zumba size bir kardiyo olduğu için zaten kilo verdiriyor. Ve genelde core bölgesini güçlendirdiği için aslında kaslandırıyor da. Ama sıklığınıza göre değişir diyebilirim.
Hı. Harika. Peki haftalık ideal Zumba yapma aralığı nedir hocam?
Minimum 2 ders, yani 2 saat Zumba yapılmalı. Tabii farklı günlerde. Ama bu sayı 3'e 4'e çıkabilir.
Hı.
Sizin bir de programınızın intensine, yani yoğunluğuna bağlı olarak değişir bu.
Hı.
Evet.
Evet, evet hocam, harika. Benim aslında hazırlamış olduğum sorular biraz kısıtlı sorulardı hocam. Onun için sizden biraz Zumba ile alakalı daha detaylı bir şekilde eğitimlere, eğitim aralıkları ile alakalı daha detaylı bir bilgi isteyeceğim. Bu sırada da izleyicilerimizin de sormak istediği illaki sorular olacaktır. Eğer sizler de cevaplamak isterseniz onlar da yavaştan sorularını hazırlasınlar ki onlar da sorularını daha sonrasında alabilirim.
Tabii ki. Şimdi genelde Zumba dersleri grup dersleri olarak veriliyor. Tabii yüz yüze eğitim yaptığımızda böyle ama online'da da aynı şekilde. Bir Zumba sınıfına girdiğinizde zaten herkesi rengarenk Zumba kıyafetleri giymiş olarak buluyorsunuz. Isınma şarkısıyla başlıyor. Aslında çok yavaş başlıyor Zumba. Ama bir iki dakika içerisinde aşırı hızlanıyor ve kalp ritmimiz aşırı artıyor.
Hmm.
Yükseltip alçaltma olduğu için dediğim gibi yağ yakımı çok kolay gerçekleşiyor. O yüzden bir saat boyunca aralıksız zumba yapmak 3 saat boyunca koşmayla aynı kaloriyi yaktırıyor size.
Hmm.
Bir de zumba yaptıktan sonra genelde ilk ders sonunda bu çok olur. Bacaklarda bir ağrı, bir tutulma. Bu aslında kasların çok kullanıldığı ve hani artık kaslanmanın başladığını gösteriyor. Girince çok çıkamıyorsunuz diyebilirim zumbadan.
Harika. Ben de şu an kalori olayından sonra kesinlikle düşünmedim değil yani aslında.
<laughs>
Soru var mı? Bakıyorum hemen ama sorumuzda galiba şu anlık herhangi bir sorumuz yok hocam. Siz eğitimlerden bahsedin isterseniz hocam, Zumba eğitimlerinizden veya Zumba Kids yapıyorsunuz galiba biraz daha ufak yaştaki arkadaşlarımız için.
Evet.
Onlardan falan da bahsedin hani isterseniz.
Tabii ki.
Hı hı.
Şimdi normalde buradaki derslerim online olacak. Online olarak da beni uzak bir kameradan görüyor olacaksınız. Zumba'da amaç zaten bakarak yapmak. Yani sizin bir şarkıyla ilk karşılaşmanızla bu şarkıyla üçüncü karşılaşmanızda harcadığınız kalori aynı olmayacak. Çünkü ilk başta siz öğrenmeye çalışıyorsunuz ama artık üçüncüde bir kas hafızası geliştirmiş oluyorsunuz.
Hı.
Sesim düzgün geliyor mu?
Evet evet biliyorum.
Tamam. Zumba Kids'ten biraz bahsetmem gerekirse genel olarak Zumba Kids çok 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 eğlenceli. Ama yetişkin Zumba'sından çok bir farkı yok.
Hı hı.
Yani çoğunlukla ben aynı şarkıları yapıyorum. Çünkü çocuklar çocuk Zumba'sının şarkılarından çok kolay sıkılıyorlar. Yani çok basit adımlar olduğunu söylüyorlar. Daha kompleks bir şeyler görmek istiyorlar. Çok benzer. Sadece orada birazcık daha oyunlaştırma, birazcık daha böyle hani hadi yakalamacaya da arada döndürelim oluyor.
Hı hı.
Yetişkin zumbasında bu yok.
Evet, harika. Peki yetişkin zumbası derken her yaş aralığının yapabileceği bir şey. Yani doğal olarak yani bir sınır yok, şu yaştan sonrası yapmasın zumba değil.
Evet.
Dans etmek aslında yani herhangi bir yaş sınırı yok.
Evet.
Soru bulamayınca artık bunu sorayım istedim hocam. İzleyicilerimizden soru sormak isteyen varsa onların sorularını alalım. Sizin de anlatacağınız, eklemek istediğiniz şeyler varsa onları ekleyin isterseniz hocam.
Anladım. Eklemek istediğim düşünüyorum. Ya Zumba çok duyulan bir şey. Zumba çünkü çok tekelleşmiş bir marka aslında. Ama insanların Zumba hakkında çok bir fikri yok. Yani bir sınıfa girmeden, bir eğitmenle Zumba yapmadan aslında ne olduğunu kavramak çok kolay bir şey değil. Çünkü dans olarak bakıyorsanız sadece dans edeceğiz gibi geliyor.
Hı hı.
Eğer dans olarak bakmıyorsanız, fitness olarak bakıyorsanız da sadece spor yapacağız gibi geliyor. Ama öyle değil. Gerçekten ikisi de var. İkisini de barındırdığı için zaten başlayanlar hiçbir zaman bırakamıyor diyebilirim.
Harika hocam. Peki siz kendi bireysel olarak verdiğiniz eğitimler, yani örnek olarak veriyorum eğitim almak isteyen kişiler, onların programına göre mi bir eğitim saati ayarlıyorsunuz veya nasıl bir plan yapıyorsunuz?
Şöyle genel olarak benim program çizgime göre gidiyor eğitimler. Çünkü ben aynı zamanda bir sürü eğitim verdiğim için,
Hı
onlara biraz uyması gerekiyor. Ona göre ilerliyor.
hı.
Ama diyelim ki katılımcılar oldu ama saatleri uymadı. Ben onlara göre de tabii ayarlamaya çalışırım eğitimlerimi diyebilirim.
Hı, harika. Mükemmel hocam. Ne kadar peki örnek olarak veriyorum, sizinle birlikte kişiler, izleyicilerimiz katıldılar. Yani eğitim almak istediler. Ne kadar bir eğitim almaları gerekiyor? Bu süre ne kadar ortalama?
Şimdi diyelim ki bu birazcık başlığa bağlı. Yaza hazırlanıyoruz. Biz yağ yakımını ve kilo vermeyi hedefliyoruz.
Evet.
Ve 3 aylık bir program o zaman koymam gerekiyor benim. Ve 3 ay boyunca benimle düzenli devam etmeleri gerekiyor. Ders kaçırmamaları gerekiyor.
Hı.
Bu programda örneğin haftada 3 saat zumbamız oluyor. Ama zumba temel adımlar giriş gibi bir şey koyduğumuzda haftada 2 saat çok daha yeterli.
Haftalık 2 saat olmuş oluyor ama 3 ay boyunca o süreyi doldurmaları gerekiyor. Yani 3 ay boyunca eğitim katılıyorlar.
Evet.
Anladım hocam. Güzel. Eğitimlerin içeriklerinden bahsedin isterseniz biraz. İlk başta neler yapıyoruz, daha sonrasında ne yapıyoruz?
Şöyle, dediğim gibi biraz temalarla alakalı olduğu için örneğin yaza hazırlanıyoruz temasıyla girdiğimizde bu eğitimin içeriği tamamen hani yağ yakımı ve kilo vermeye yönelik oluyor. Ama tabii ki ben öğün beslenmeleriyle ilgili <laughs> bir uzman olmadığım için onlara çok girmiyorum.
Hı
Ben sadece şarkılarımızı ona göre hazırlıyorum. Başta bahsetmiştim.
hı.
Bir Zumba şarkısıyla birlikte biz 12 şarkılık bir playlist hazırlıyoruz ve bu playlistte eğer kilo verme hedefimiz varsa daha kardiyo, daha yağ yakımına yönelik şarkıları seçiyorum ve 3 ay boyunca biz aslında aynı şarkılarla aynı çizgide ilerliyoruz diyebilirim.
Harika. Yine hemen bir sorumuz var, onu alalım. Zumba yaparken diyet programı da veriyor musunuz diye sormuşlar.
Şöyle bir diyet programı vermiyorum çünkü ben bir diyetisyen değilim ama her zaman benimle zumba yapan insanlara hani bu konuda kendi yaptıklarımı paylaşıyorum. Hani ben neler yiyorum, ben nasıl dikkat ediyorum, ben ne kadar su tüketiyorum, bunlar hakkında bilgilendiriyorum ama bir diyet programı yazmıyorum çünkü diyetisyen değilim.
Evet. Harika hocam. Online eğitim alınabiliyor mu diye bir sorumuz var.
Evet, online eğitim alınabiliyor.
Evet.
Buradayız zaten şu anda.
<laughs> Evet, harika hocam. Ben o zaman birazcık eğitimlerimizden bahsedeyim. Bugün canlı yayınımıza özel başvuru eğitimlerimize, hocamızla beraber olacak eğitimlere başvuru yapan kişilere %50'lik bir kampanyamız var, indirimimiz olacak. Hem Zumba alanında resmi bir şekilde, belgeli bir şekilde bu alanda eğitim aldıklarını belgeleyebilecekler üniversitemiz tarafından onaylı bir şekilde. Bunun yanı sıra da hocamızdan zaten birebir özel olarak eğitim alabilecekler. Bu da izleyicilerimize duyurulur. Daha sonrasında yayından sonra DM üzerinden ulaşabilirsiniz veya aranıp bilgi alınmak istiyorum diyebilirsiniz. Arkadaşlar sizlerle iletişime geçeceklerdir. Var mı hocam eklemek istediğiniz şey? Bir şey?
Başka eklemek istediğim bir şey yok. Bir soru varsa alabilirim.
Hı hı.
Yoksa benden bu kadar.
Evet. Soruları bekleyelim o zaman. Biraz çok hızlı gittik galiba. Çok güzel de bir yayın oldu aslında ama soru muhakkak ki vardır. Birkaç tane soru alalım. Fiyat alabilir miyiz diye bir soru var. DM'den ulaşırsanız arkadaşlar mutlaka yardımcı olacaklardır sizlere. Arayıp bilgilendireceklerdir fiyat hakkında. Yani hocamın da daha yeni dediği gibi eğitimin saatleri önemli olan, örnek olarak veriyorum. Başlangıç olacaksa işte haftada 2 saat onun için farklı bir fiyat tarifesi illaki vardır. Veya biraz daha üst seviyede bir eğitim istiyorlarsa onun için farklı bir fiyat vardır. Bu şekilde fiyatı da DM üzerinden dediğim gibi cevaplayacaklardır arkadaşlar. Evet hocam, sizdeyim ben yine. Evet, soru alıyorduk değil mi? <laughs> Pardon hocam. Var mı farklı sorusu olan? Evet, soru da yok gibi. O zaman hocam ben sizden şöyle bir talepte bulunayım. Şu an için değil tabii ki. Daha sonrasında yine bir ikinci böyle kısa bir yayın daha isteyelim sizden. Çok ufak bize Zumba nedir, nasıl yapılırı göstermiş olun aslında. Yani ufak da bir olsa Zumba'da neler yapıyoruz onları gösterelim. Eğer ki sizin de yani uygun olduğunuz haftaya olabilir, daha sonraki hafta olabilir.
Tabii ki.
Yine birkaç sorum var, onları da alayım hocam.
Tabii.
Göbek bölgesi eritme için ne kadar süre Zumba yapmamız gerekiyor?
Şimdi şöyle, Zumba aslında bizim vücudumuzdaki bütün kasları çalıştıran bir şey. Ama genel olarak core dediğimiz karın bölgesini çalıştırıyoruz. Yani bizim bütün hareketlerimizin temelinde zaten karın bölgesini çalıştırmak var. O yüzden siz 3 aylık bir programa başladığınızda bu 3 ay içerisinde çok kolay bir yağ yakımı sağlanıyor diyebilirim.
Hı hı, harika, tamamdır. Bir sorumuz, o soru değilmiş. Çok teşekkür ederiz. Güzel imkanlar sunuyorsunuz demiş. Biz teşekkür ederiz. Evet, hocam varsa eklemek istediğiniz son birkaç cümle onları alayım yoksa kapanış yapayım.
Tabii.
Hı hı.
Mutlaka bu bence ikinci yayını da yapalım. Hani en azından temel adımları benimle birlikte görmek isteyenler için, acaba zor mu, yapabilir miyim diyenler için de çok faydalı olacağını düşünüyorum ben.
Evet. Harika olur. Hocamızı da Instagram'dan takip edin. Hocamızın da çok güzel dans, yani Zumba videoları var zaten. Sürekli güler yüzlü hocamız. Öncelikle değerli izleyicilerimiz, şahsım ve kurumum Rfr İnstitü Mesleki Belgelendirme Kurumu adına vakit ayırdığınız için ve gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim tekrardan. Hocam sizlere de tekrardan bizlere o değerli vaktinizi bu yoğun programınız arasında ayırdığınız için sizlere de öncelikle şahsım adına daha sonrasında kurumum Rfr İnstitü adına çok teşekkür ediyorum. Yine bir sonraki programda inşallah görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın, esen kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam. Evet, tekrardan gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. İyi akşamlar dileriz. Ne demiştik? Referansınız biz, referansımız sizsiniz. Sizlerin hayatlarına ve kariyerlerine referans olmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Her şeyden önemlisi sağlıkla kalın.